Londra'dan herkese merhaba. Artık yılın sonuna gelirken bir yıl bilançosu çıkaracağız. Bu bölümde Vehbi Keleş'le birlikteyiz. Avrupalı Türk Markalar Birliği Başkanı bugün Londra stüdyomuzda. Vehbi Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Artık yılın son günlerine girerken yıl bilançosu çıkarıyoruz. iki bin yirmi beş nasıl geçti Türk markaları açısından?
iki bin yirmi beş oldukça daha iyi geçen yıllara göre, daha aktif geçti. Ee, Avrupa, Avrupa'dan, e, İngiltere'den daha doğrusu İngiltere'ye, Türkiye'den birçok markalarımız geldi. Raflarda veya pazarlarda geniş çaplı görebiliriz. Etkili. Zaten Türk ürünlerinin pozitif bir görünümü var. Pozitif bir alıcılar var.
Seviliyor mu Türk markaları İngiltere'de?
Evet, evet, evet oldukça.
Hı hı. Peki genelde hangi sektörlerde faaliyet gösteriyor bu markalar?
Ee, Elektrik, elektronik ev eşyaları görebilirsiniz. Gıdada görebilirsiniz veya farklı ürünlerde de görebiliriz artık. Birçok çeşitleş, çeşitlendi çünkü.
Hı hı. E, aslında iki bin yirmi beş kritik de bir yıldı değil mi? Yani Türkiye-İngiltere ilişkileri açısından serbest ticaret görüşmeleri de başladı.
Evet. Evet.
Üçüncü turda geride kaldı. E, artık hizmetlerin de dahil edildiği yeni bir süreç bizi bekliyor. E, bu haliyle biraz rakamlarla da sorayım mı size? Yani Türkiye-İngiltere e, ticari ilişkilerinde nedir son rakamlar?
Ee, şu anda ticari hacmi yirmi üç buçuk milyar dolar. Ee, Türkiye'nin İngiltere'ye e, ihracatı on altı buçuk milyar dolar civarı. Ee, ciddi bir büyüme var yine.
Biz fazla veriyoruz değil mi Türkiye olarak?
Geçen yıllar gibi. Evet, evet. Ee, önemli o. Fakat tabii bunu söylerken biz her zaman Birleşik Krallığın da Türkiye'ye yatırım yapmasını istiyoruz. Ee, onların da yatırımlarını de- destekliyoruz.
Hı hı. Karşılıklı olması önemli tabii.
Evet. Ee, Serbest Ticaret Anlaşması, Anlaşması'nın önemi olan kısmı da bu. Çünkü sadece mal e, ticaretiyle ilgili bir anlaşmaydı. Şimdi hizmet sektörünü de kapsıyor.
Hı hı.
E, yani tahmini düşüncemiz yirmi üç buçuk milyar dolar tabii ki şu anda ticaret hacmi ama hizmet sektöründe kap, e, düşündüğümüzde belki otuz milyar dolara falan yaklaşabilir.
Hı hı. Hı hı. Potansiyeli oldukça yüksek. Tabii iki bin yirmi altı kritik olacak değil mi?
Evet.
Görüşmeler hızlanacak muhtemelen.
E, Şubat ayında dördüncü tur olacak. E, büyük bir ihtimalle iki taraf da çok istekli zaten.
Hı hı.
Biz e, Markalar Birliği olarak iki tarafla görüşüyoruz. E, görüşlerimizi bildiriyoruz. Bilgi birikimimize, beklentilerimizi anlatıyoruz. E, büyük bir ihtimalle iki bin yirmi altıda sonuçlanacak gibi gözüküyor ama herhalde iki bin yirmi yedide Serbest Ticaret Anlaşması'nı yeni bir modernize edilmiş yirmi birinci yüzyıla uygun hizmet sektöründe kapsayan, ki bu çok önemli.
Hı hı.
Ee, ilerleyen yıllarda çok büyük ticari hacim yakalayacak bir anlaşma olacak. Ee, Onun için iki bin yirmi yediyi bekliyoruz.
Hmm, sizin beklentiniz iki bin yirmi yedi. Ee, e, umarız öyle olur.
Evet, öyle düşünüyoruz.
Tabii çok kolay olmuyor değil mi?
Evet.
Yani bu tarz müra-, mü-, müzakereler çok katmanlı ilerliyor.
Evet.
E, o nedenle birkaç yılın sürmesi bekleniyordu zaten. Öyle de olacak gibi gözüküyor.
Zaten sürüyor, birkaç yıldır sürüyor ama tabii iki taraf da ciddi anlamda istekli. Biz de beklemiyorduk bu kadar çok istek olduğunu.
Hmm.
Çünkü
Beklediğinizden hızlı mı ilerliyor?
evet, Birleşik Krallığın Hindistan'dan sonraki en büyük ticaret anlaşması olacak.
Hmm, umarız öyle olur gerçekten.
Evet.
E, peki, e, özellikle Türk markaları bugün Avrupa'da nasıl bir ekonomik ölçek yaratıyor ve bu yaratılan ölçek Türkiye'ye nasıl bir katkı sağlıyor?
Şimdi tabii ki e, Birleşik Krallık'tan e, örnek verelim. E, iki yüz elli dört bin tane ithalatçı firma var Birleşik Krallık'ta. on dört bini Türkiye ile çalışıyor tabii ki. E, Türkiye'nin yüz yirmi bin tane, yüz yirmi bin tane ihracatçı firması var. Son e, on yılda elli bin firma çalışmış. Çoğu bir defa çalışmış ama üç bin beş yüz tanesi sürekli olarak kalmış. Bu tabii ki markalaşmaktan geçiyor. Birçok markanın devamı olarak gerekiyor.
Hı hı.
Markaların burada ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Ee, bizim daha çok markalaşmamızın lazım olduğu burada belli oluyor zaten bu rakamlarla.
Evet, markalaşmak değil mi? Bir fark yaratacak. E, ama orada da biraz Türkiye üretici kimliğinin gölgesinde mi kalıyor acaba?
Evet.
E, yoksa hani markalaşmakta iyi gidiyor muyuz sizce?
Ben geçmişle de baktığımda otuz yıldır ticaret yapıyorum. O yıllarda düşündüğümde e, yani bu ülkede de bir Türk ürünü gördüğümüzde inanılmaz seviniyordu, seviniyorduk yani.
Değil mi?
Ben o zaman bir e, şey vardı. E, bir pazara çıkmıştım. Açık arttırmayla bir televizyon satıyorlardı. E, ön tarafı e, mesela bir biraz büyüktü. Arkası, arka tarafı ön tarafından daha büyük bir televizyondu. Bir ekstra bir oda istiyordu herhalde oraya sığması için. Ee, orada açık arttırmayla satıyorlardı. Hatta şöyle bir şey olmuştu. Hmm, nere malı diye sordular. Made in Turkey deyince gerçekten ben alındım o <laughs> zaman.
Hmm.
Ama şimdi baktığımızda, şimdi baktığımızda çok önemli markalaşma, çok önemli bir ilerleme var.
O imaj değişiyor.
E, ticarette gerçekten Türkiye ciddi anlamda ilerledi. Üretim ülkesi oldu. Zaten o bölgede de gerçekten üretim yapan tek ülke gibi gözüküyor.
Bu bahsettiğiniz örnek kaç yıllarına ait bir örnek?
O, bin dokuz yüz doksan üç, <laughs> otuz, <laughs> çok eski, otuz üç yıl oldu.
doksan üç, bayağı eski. Siz tabii yıllardır İngiltere'desiniz değil mi?
Evet, evet, tabii, evet.
Yıllardır bu piyasada iş yapıyorsunuz. Ee, tabii ilişkilerin gidişatı ve önümüzdeki dönem çok belirleyici olacak. Özellikle Türkiye'nin burada avantajı ne? Yani bir Türk markasının İngiltere'de iş yapmasının avantajı ne? Yani daha mı hızlıyız? Kültürel yakınlık mı bir avantaj sağlıyor? Daha mı iyi fiyat veriyoruz? Nedir Türk markasını ayıran?
Ee, Türk markası İngiltere'de etkili çünkü e, pozitif bir etkisi var e, Türkiye'nin. E, İngiltere tarafı da e, Türk ürünlerini seviyorlar. Zaten Türkiye'ye karşı bakışları hep pozitif oldu. Muhtemelen bu uzun yıllardır e, Şeyden geliyor bu tatil tatil merkezleri veyahut da Türkiye'yi seven bir şekilde bir şekilde Türkiye'yi seviyorlar.
Turizm olarak da sevdikleri bir ülke.
Buradaki yaşayan Türklerin de muhtemelen etkisi vardır, tanıtımı vardır, onlar da vardır. Ee, onun için Türk ürünlerinin burada her zaman pozitif olacağını, çok büyük hacim yakalayacağını düşünüyorum. Ama markalaşarak, çünkü inanılmaz derecede dünyanın en büyük global markaları her zaman burada markette çok geniş bir, güçlü bir pazarı var. Çünkü şeye baktığımızda da, e, ithalatına da baktığımızda geçen yıllara göre, e, geçen yıl sekiz yüz yirmi milyar ithalatı vardı Birleşik Krallığın. Şu anda dokuz yüz milyar dolara çıktı. Birkaç yıl sonra yüz mil, bir trilyon dolarları aşacak zamanı göreceğiz gibi görüyor. Yani pazarın ne kadar canlı, ne kadar güçlü olduğunu görüyoruz. Tabii ki bütün dünyadaki global markalar burada, tedarik zinciri çok güçlü. Bunların içinde yer almak gerekiyor. Biz de yavaş yavaş bence ilerliyoruz burada. Güzel gidiyor.
Yani dünyaya açılmak isteyen Türk markaları için de bir kapı gibi değil mi Londra?
Londra'ya girerseniz ikinci başka bir ülkeye açılmak çok kolay olur. Burada eğer pazarı yakalarsanız başka bir ülkeye gitmek nedense e, öyle güzel bir referansı da var, avantajı var.
Yani e, ne kadar çok Türk markası buraya gelirse buradan da Türkiye'ye yatırımın önünü de açacak bir durum olacak herhalde, değil mi? Umarız öyle olur serbest ticaret görüşmelerinin de ilerlemesiyle.
Evet, evet. Ee, tabii ki hizmet sektörü Birleşik Krallığın e, dünyada ikinci büyük sektörü.
Hı hı.
Birinci Amerika hizmet sektöründe, ikinci e, İngiltere.
İngiltere.
E, şu anda e, altı yüz beş milyar dolar hizmet sektöründe ihracatı var. Bu iki bin yirmi dört verileri, daha iki bin yirmi beş verileri çıkmadı.
Hı hı.
E, çok güçlüler. Türkiye'de de yatırım istiyorlar. Tabii ki ilgileniyorlar. Çok bankacılık sistemi gibi, farklı büyük yatırımları sistem gibi. E, bence çok iyi olacak. Bizim için de iyi olacak. Çünkü bu, biz burada yaşayan Türkler olarak Birleşik Krallığın ve Türkiye'nin e, bu Avrupa'nın iki büyük, Avrupa'nın iki ucunda iki büyük ekonominin ne kadar birbirine yaklaşması biz de burada yaşayan Türkler için de o kadar önemli.
O kadar önemli olacak. İş yapış koşullarını da belki biraz daha kolaylaştıracak ama bu serbest ticaret görüşmelerine hizmetlerin de dahil edilmesi bir fark yaratacak diyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Sizin buradaki iş yapış şekliniz açısından. Dijital hizmetler.
Dijital hizmetler, bunlar çok önemli olacak, çok etkili olacak. Bence yeni bir ticari kapısı, kapı açılacak orada Türkiye ve Birleşik Krallık için.
Hı hı. Peki iki bin yirmi altıdan siz Türk markalar olarak ne bekliyorsunuz? Nasıl bir yıl geliyor sizce?
Daha iyi bir iyi yıl geliyor diyebilirim. Çünkü şu anda hizmet sektörlerinde hesapladığımızda belki otuz milyar dolara yakın bir ticari hacmi var. İlerleyen yıllarda yetmiş milyar dolarlarda görebiliriz gibi geliyor bana. Çünkü ben geçmişi de biliyorum, şu rakamları görüyorum.
Potansiyel yetmiş milyar dolar.
Evet. Yani çünkü İngiltere'nin az önce söylediğim gibi dokuz yüz milyar dolar e, büyüklüğünde bir e, dış dünyaya açık bir pazarı var.
Hmm.
E, ithalatı var. E, bunun on dört bini bizim, evet söylüyoruz yine ama doksan bin tane firmasıyla Çin burada e, ihracat yapıyor buraya.
Hmm.
İthalat yapan firmalarla iletişimli. Biz orada güçlenirsek eminim ki o rakamlarda yakalayabiliriz.
Hı hı. Türkiye'nin daha çok pay almasını bekliyorsunuz önümüzdeki dönemde İngiltere'nin bu büyük ticaret hacminden ki potansiyel yetmiş milyar dolar olabilir dediniz.
Tabii ki. Evet. Evet. Evet.
Vehbi Bey, umarız öyle olur, iyi bir yıl olur iki bin yirmi altı. Çok teşekkürler yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Avrupalı Türk Markalar Birliği Başkanı Vehbi Keleş'le Londra stüdyomuzda buluştuk. Sözü İstanbul'a bırakalım.